Bugün e, Smart Agriculture Project ile alakalı bir C Sharp'ta arayüz e, anlatacağım. E, orada bağlantı olduğunu gösteren e, com, com kısmımızı görüyoruz ve bağlan, bağlı olduğumuzu gösteren ve bağlanmayı kapatacak şekilde hazır olan disconnect yazımız gözüküyor. E, dört farklı sensörden dört farklı şey ölçüyoruz. İlki sıcaklık ölçüyoruz. İkincisi nem, e, toprak nemini ölçeceğiz. Üçüncü olarak da e, yağmur sensörümüz var ve dördüncü de hava kalite sensörümüz var. İlkinden sıcaklık sensöründen şu an yirmi iki nokta altı derece ölçüyoruz. E, ve bizim istediğimiz değerleri de şu girdiğim kısımlara giriyoruz. Text box'lara giriyoruz. Şu an istediğimiz değer otuz olduğu için herhangi bir uyarı vermiyor. Ancak ben bunu, e, on yaptığım zaman şu an uyarı vermesini bekliyorum. Sıcaklığı düşürmemi istemesine dair bir uyarı veriyor. Ve bunu kapatıp fanımı açtığımda, e, uyarım kapanıyor. Ve fanımı görüyoruz. Şu anda fanım yavaş modda çalışıyor ilk açılış modu olarak. Sonrasında ben onu normal ve fast yapabiliyorum. E, sesinden ve, e, çektiği akımlardan şu an fast'te, e, çalıştırıyorum şeyimi, fanımı. Şu an normal'a çektim. Ve şu anda slow'da. Böyle değişik şekillerde çalıştırıyorum. Ve şu anda da kapattım fanımı. Ve sıcaklığımı tekrar uyarı vermesin diye tekrar yirmi ikinin üzerine çıkarıyorum. Tekrar otuz yapıyorum istediğim sıcaklığı. Ve şimdi sensörü ölçeceğim. Bunu yapabilmek için de, e, bir adet, e, şey kullanacağım. Saç kurutma makinesi kullanacağım ve saç kurutma makinemi çalıştırdığımda sıcaklığın kırk sekizlere kadar yükseldiğini gördüm. Ve tabii ki işte düşürmek ister misiniz diye uyarı veriyor ve şu anda da, e, uyarı veriyor ve şu anda fan kontrole bastığım zaman uyarı vermeyi bırakacak. Fan kontrole bastığım zaman uyarı vermeyi bırakacak. Ve şurası şu anda şey yapıyor.
Aa, şey, hava kalitesi de yükseldi.
Hava kalitesi de yükseldiği için, değeri yükseldiği için saç kurutmayı o da şu anda uyarı veriyor.
Onu da çalıştırıyorum.
Onu da çalıştırıyorum şu anda. Saat yönünde çalıştırdığım zaman o da uyarı vermeyecek. Clockwise, yani saat yönünde çalıştırıyorum şu anda onu da. Ee, onu da yine slow, normal ve fast şeklinde şu an normal aldım. Ve fast şeklinde şu anda da fast'e geçti. Çalıştırıyorum. Hızlarını değiştiriyorum. Şu anda da slow'da. Ve clockwise'ı kapattım. Counter clockwise, yani saatin tersi yönünde şu anda da çalışıyorum. Tam aksi yönünde. Ve onu da kapattım şu anda. Ve şu an
Nem anlat.
şu an nem kısmına geliyorum. Yani humidity control kısmına geliyorum. Burada değerim benim istediğim değer e, düşük olduğu için herhangi bir onunla alakalı uyarı vermiyor. Benim istediğim değeri artırdığım zaman e, uyarı vermesini bekliyorum.
Ledler değil.
L E D'ler değişti şu anda. Söylediği uyarı işte nem seviyem şu anda uygun değil. Sulama yapmak ister misiniz diyor.
Dur sıfır sula.
Burayı kapatıyorum ve
Suyu tut. Suyu tut.
on butonuna bastığım zaman sulama kısmım açılıyor ve şu anda sulam sulamayı gerçekleştirdim.
İçine.
Ve off'a bastım. Sulamam durdu.
Ve yeşil led yandı.
Ve yeşil led yandı. Şu anda yeşil led'i görüyoruz. Yani nem seviyem de gayet yükseldi. Bunu da görüyoruz. Sonrasında bir diğer kısmım olan on, burada irrigate ile on butonuna bastığım zaman sulamam açıldı ve off'a bastığım zaman da sulamam kapandı. Diğer kısım olan yağmur sensörü kısmım, yağmur kısmım. Ee, burada iki adet on ve off e, şeylerim var. Sensörümü görüyorsunuz şu anda. Yağmur sensörümü görüyorsunuz. Üzerine su damlatacağım. Ve damlattığım su ile damlattığım su ile değerimin arttığını göreceğiz. Şu andaki değerim beş yüz altmış dörde beş yüz yetmiş ikiye yükseldi. Ve e, on yaptığım zaman, ona bastığım zaman şu anda e, şeyimin kapandığını göreceksiniz. Seramın kapandığını gördünüz. Ve artık rain control ile ilgili, yani yağmur sensörüyle ilgili bir uyarı vermeyecek. E, çünkü kapalı sistemim. Ancak off'a bastığımda, yani sistemimi off'a bastığımda, yani sistemimi kapat açtığım zaman ise sistemimi
İnce. Birkaç kez aşkım.
Bu şekilde ona bastım, kapattım. Ve off'a bastım, açtım. Artık açıkken uyarı verecek nemle alakalı. Şu an uyarı vermesini bekliyorum. Uyarı veriyor. Yağmur yağıyor. Serayı kapatmak ister misiniz şeklinde. Ve e, tekrar ona basıp kapattığımda uyarı vermeyecek. Ancak ben bir sonraki kısımda hava kalitesini ölçeceğim için şu anda üzerini siliyorum sensörümü ve e, kurumasını sağlıyorum. Artık bu sensörle alakalı zaten değerim gittikçe düşüyor. Bir uyarı vermeyecek çünkü sildim artık. O yüzden de onu da kapatıyorum. Gittikçe düşüyor gördüğümüz gibi. Ve bu kısımda clockwise şeklinde döndüğünü gördük.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Yorumlarınızı yapabilirsiniz.
Yorumlarınızı yapabilirsiniz ve e, şeyi e, siparişlerinizi verebilirsiniz.